Başak Burcu'nda güneş tutulması ve yükselen yaylar. Evet, kariyer, toplumsal statü ve yaşam amacı alanında gerçekleşen bu tutulma profesyonel hayatınızda yeni bir başlangıç yapmak ve mevcut konumunuzu detaylı bir şekilde analiz edip ufkunuzu genişletecek ve size vizyon kazandıracak yeni deneyimler ve şans ve fırsatlar yakalayabileceğiniz bir destek veriyor. Satürn'ünüzün dördüncü evden geçiyor olması iç dünyanızda sizi bir sorgulamaya itebilir ve size sorumluluklarınızı hatırlatabilir. Ama aynı zamanda kendinizi kurban ettiğiniz alanlarla ilgili ve kariyer hayatınızla ilgili görünür olma hikayenizi yeniden gözden geçirmenizi size söylüyor. Yani ailevi sorumlulukları yeniden değerlendirerek yapılandırmak ve derin bir dönüşüm ihtiyacını karşılayarak hayatınıza yeniden bir yön vermeniz mümkün. Bazı yükselen yaylar için yurt dışına gitmek, yer değişikliği yapmak ya da bulunduğu yerden taşınmakla ilgili gündemler olabilir. Mirasla ilgili kazanılan hakların gündeme gelmesi ve buradan gene gelen gelirlerin yeni bir başlangıç yapmak için kullanılması mümkün. Bazı yaylar için eşin hayatında kariyer değişikliği, onlara yer taşınma ile ilgili yer değişikliği verebilir. Yükselen yaylar kariyer hayatında geçmişten getirdiği donanımı kullanarak kendini ifade etmek, danışmanlıklar vermek, arabuluculuklar yapmak veya teknoloji alanındaki yenilikleri tanıtan bir konuda kendini göstermekle ilgili destekleniyor. Burada dikkat etmeniz gereken başka bir konu ise bilinçaltınızda kendinizi göstermekle ilgili bazı korkularınız varsa ve bunları ortaya çıkarmakla çıkardığınızda, kendinizi gösterdiğinizde ilişkilerle ilgili dikkat çekmekten korktuğunuz bazı durumlar varsa bence bu konuda kendinize güvenerek ben diyerek girişimlerde bulunma konusunda çekincelerinizi aşmanız gerekiyor. Son olarak da yükselen yaylar için bu tutulmanın ilişkiler konusunda evlilik, boşanma ile ilgili ani gündem değişiklikleri getirebileceğini söyleyebilirim. Bu bahsettiğim e, konuların kişisel haritalar üzerinden değil genel etkileri olduğunu, bireysel haritalar üzerinde tutulmadan nasıl etki alabileceğinizi öğrenmek isterseniz de e, danışmanlık alabileceğinizi hatırlatmak isterim. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Görüşmek üzere.